Bu bölümümüzde Afrika kıtasının doğu bölgesinde kalan Afrika boynuzu olarak tabir edilen yerde bulunan önemli bir stratejik konuma ve zengin yeraltı kaynaklarına sahip olmasına rağmen kıtlık, yoksulluk ve uzun yıllar süren merkezi otorite boşluğundan kaynaklı iç savaş yüzünden dünyanın en yoksul ülkeleri arasında yer alan Somali halkının bu kadere sahip olmasının sebeplerini araştıracağız. Hadi başlayalım. Bugünkü Somali Devleti sınırlarının kuzey kesimleri bin beş yüz elli dokuz yılında Osmanlı Devleti'ne bağlı Habeş eyaletinin bir parçası iken bin sekiz yüz seksen dört yılında İngiltere tarafından kuzeyi, bin sekiz yüz doksan iki yılında İtalyanlar ve Fransızlar tarafından güneyi işgal edilmiş, bağımsızlığını ise bir Temmuz bin dokuz yüz altmış yılında kazanmıştı. Nüfusunu farklı etnik kökene sahip kabile gruplarının oluşturduğu Somali halkını otorite altında tutmak oldukça zordu. Bağımsızlık sonrası Somali Cumhuriyeti'nin ilk başbakanı Abdiraşit Şemarke, İlk Cumhurbaşkanı ise Aden Abdullah Osman'dı. bin dokuz yüz altmış dokuz yılının Ekim ayında Başbakan Şemarke'nin bir suikast sonucu öldürülmesi sonrasında General Muhammed Siyad Bare askeri darbeyle iktidarı ele geçirmişti. Etnik çeşitliliğin fazla olduğu bu halkı milliyetçi eşitlik ve bilimsel sosyalizm sloganları ile birbirine bağlayarak yönetmeye çalışan General Bare yönetiminde Somali, eğitim ve tarım alanında reform hareketlerine başlayarak kalkınma yolundaki ilk adımları atmıştı. General Bare, harf devrimiyle ülkenin resmi alfabesi olarak Latin alfabesini kabul etmiş, ardından tarıma dayalı ekonomi politikası uygulayarak zaman zaman kıtlık problemiyle karşılaşan halkın bu sorununu önleyebilmek için on iki adet devlet çiftliği kurmuş ve buralarda binlerce Somali vatandaşına istihdam imkanı da sağlamıştı. Büyük kısmı İtalyanlara ait olan bankalar ve sigorta şirketleriyle petrol ikmalinde çalışan yabancı firmaları devletleştirmişti. Zengin yeraltı kaynaklarına sahip Somali'de tespit edilebilen beş nokta altı milyar metreküplük doğalgaz ile iki yüz yetmiş milyar varillik petrol, ayrıca altın ve uranyum rezervleri olduğu da tahmin edilmektedir. Somali, stratejik olarak kıtada önemli bir konuma sahip olup, Akdeniz ile Kızıldeniz'i birbirine bağlayan Süveyş kanalını geçen gemilerin Hint Okyanusu'na açılmak için kullandıkları Bab el Mandab Boğazı'na hakim bir konumda bulunmaktadır. General Bare yönetiminde Somali'de merkezi otorite güçlenmiş ve kayda değer bir ekonomik gelişme sağlanmıştı. Ancak generalin Soğuk Savaş sırasında Sovyet bloğuna yakın hareket etmesi ve Büyük Somali Devleti hayali ile bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Etiyopya'ya saldırması ülke için kötü sonun başlangıcı olmuştu. Etiyopya ile yapılan Ogaden Savaşı'nı kaybeden General Bare, bu savaş sonucu halk üzerindeki otoriteyi de kaybetmiş, ülkede hükümete karşı muhalifler ve kabileler tarafından iç savaş başlatılmıştı. bin dokuz yüz doksan yılına kadar devam eden iç savaş sonunda Bare yenilgiyi kabul ederek görevini bırakmış, ancak bu sefer de kabileler arasında yeni bir iç savaş patlak vermişti. iki bin on iki yılına kadar yaklaşık yirmi iki yıl merkezi hükümet olmadan ayakta durmaya çalışan Somali'de yaşanan uzun süreli iç savaş sonucu ülke dışına kitlesel göç hareketleri başlamış, yedi milyonluk ülke nüfusu Nüfusunun iki milyonu komşu ülkelere göç etmişti. Bu hareketlilik ve iç savaş sonucu ülke ekonomisinin bel kemiği olan tarımsal faaliyetler de durma noktasına gelmiş ve gıda kıtlığı sorunu başlamıştı. Sadece iki bin on iki bin on iki yılları arasında yaşanan kıtlık sonucu çoğu kadın ve çocuk iki yüz altmış bin insan açlıktan hayatını kaybetmişti. Merkezi otoriteden yoksun bu yirmi iki yıllık süreçte ülkede terör örgütleri de türemiş, bunlardan Mücahit Gençlik Hareketi adı ile kurulan Eşşebab olarak bilinen ve El-Kaide'ye bağlı olan bu örgütün eylemleri sonucu birçok insan da hayatını kaybetmişti. Ayrıca korsanlık faaliyetleri de başlamış, Akdeniz'den gelerek Uzak Doğu'ya giden gemilere saldıran Somalili korsanlar ticaret gemilerine el koyup fidye isteyerek yaklaşık üç yüz milyon dolarlık bir gelir elde etmişti. Komşu ülkelerin arabuluculuğu ile bir araya gelen kabileler arasında yapılan anlaşma sonucu iki bin on iki yılında Hasan Şeyh Mahmud Devlet Başkanı seçilerek meclis oluşturulmuş ve ardından anayasa hazırlanmıştı. Halen dünyanın en fakir ülkeleri arasında yer alan Somali'de Dünya Bankası verilerine göre kişi başına düşen milli gelir iki bin yirmi iki yılı itibariyle dört yüz altmış bir dolar olup Sahra altı Afrika ülkelerinin ortalaması olan bin altı yüz doksan doların hayli altında bulunmaktadır. iki bin yirmi üç yılı istatistiklerinde dünyanın en fakir beşinci ülkesi olan Somali'de insanların ortalama yaşam süresi elli beş yıl olup nüfusu ise iki bin yılından bu yana yaklaşık iki katına çıkarak on sekiz milyona ulaşmıştır. UNICEF'in verilerine göre beş yaş altı çocuk ölümlerindeki oranın da yıldan yıla düştüğü Somali'de merkezi hükümetin kurulmasından bu yana yaşam standartlarının biraz daha iyiye gittiği görülmekte olup umarız bu standartlar şu ankinden çok daha iyi seviyelere gelir.